Koltuk altı fetişi hakkında ne düşünüyorsun? Ben insanların cinsel hayatlarında bu özel olarak kaldığı müddetçe ne yaptıklarıyla ilgilenmiyorum. İsteyen diz kapağı fetişine de sahip olabilir. İsteyen diz kapağının arkası ne? Bacak altı, bura koltuk altıysa orası da bacak altı mı? Ne o diz kapağının arkasındaki yer? Adı ne lan oranın? Diz arkası. Diz altı olur ama ben. Göt altı, göt altı değil. Bu isterse oraya olur. Velhasıl kelam ya bizi ilgilendirmiyor sevgili kardeşim. Ama bu konularla alakalı bugün sabah gördüğüm haberden sonra kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Onu da ayrı bir şekilde söylemem lazım. PORNHUB 2023 datalarını açıklamış. Erkeklerden utanıyorum. Bence dinozorlar yerine biz yok olmayı hak ediyorduk. Ama maalesef suçsuz günahsız Allah'ın dilsiz kulları. <laughs> Şu olaya çok coşmaya başladım. Neyse, Allah'ın dilsiz kulları şey tükendi, soyu tükendi. Biz hala yaşıyoruz, gidip çirkin çirkin pornstarlar izliyoruz bir de utanmadan. Erkekler sadece biz mi izliyoruz? Tabii ki sadece biz izlemiyoruz ama ben tweet attım o konuyla alakalı diğer hesaptan. Erkekler gayet savundu durumu. Kızlar hiç savunmadı. Demek ki erkekler bunun müsebbibi. Yazıklar olsun. Demirkubuz'un filmine gitmeyi düşünüyor musun? Hayır, düşünmüyorum. Ben şeye gideceğim, ihtiyar nefese. Ya bir tane kız ne yazsam çıkar ki? Hangi sayfada vardı? Dark Web Haber'de mi? Bir yerde karşıma çıktı da dur bakalım bulayım bulabilirsem. Şimdi kadının adını aratıp burada banlanmak istemiyorum. Bir tane chart var. Heh, tamam buldum. Sakın Albella'ya laf söyleme. Albella bu karı... Ha, bu. Hayatımda gördüğüm en çirkin kadınlardan bir tanesi. Çok, gerçekten ben önce şaka sandım ama gerçekmiş. Yani harbiden bayağı da izleniyormuş. Birinci olmuş kadın kardeşim. Saygı duyuyorum. Başarılı demek ki alanında. Ama yolda görsen kafanı çevirip bakmazsın. Yani diye düşünmekteyim. En popüler kategori lezbiyen. En çok aranan terim hentai. En çok taş yağacak başımıza. En çok <laughs> aranan porno yıldızı bu bahsettiğimiz abla. Bu arada bahsettiğimiz abla şimdi tabii merak ettiniz. Onu göster buradan Google'a yazarsam başımıza iş gelir. Ben size bunu kendi Twitter hesabımdan göstereyim. Bu. Bu bir de güzel hali. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Google'da birkaç fotoğrafı daha vardı. Çok daha tatsızdı. <clears throat> Tam benim kalemim. Yapma be aloskem.
Bu daha şey hali yani. Size gösterebileceğim en iyi hali. Maalesef. Neyse. En çok aranan film Star Wars. Bu niye Pornhub'da aranıyor lan? Ha. Jedi seks gibisinden. En çok aranan video oyunu Fortnite. Bunu kesin Amerika birinci sıraya çıkarmıştır. Siteyi kullananların yaş ortalaması 37. Nereden biliyorlar lan yaşımızı? <laughs> Bir dakika ya. Ben size böyle bir bilgi vermedim. Bunu nereden aldılar bu bilgiyi? Kayıt olunca. He. Oha, Pornhub'a kayıt olan mı var? Pornhub'a niye kayıt oluyor İçerik yüklemeyen insanlar? Şey mi, algoritma benim istediğime göre düzenlensin falan gibi mi? VIP üyelik. VIP üyeliğin faydaları ne peki hocam? Paralı pornolar, tamam. Başka bir şey yok değil mi? Başka bir şey var mı? Yorum dağıtılıyor. <laughs> Vay. O zaman hemen alalım kardeşim. Evine geliyorlar plaket vermeye. Tebrikler. Sizi yılın porno izleyicisi seçtik siz de. 2023 yılının. En çok porno izlenen gün pazartesi, en az porno izlenen gün cumartesi. Cumartesi aileyle vakit geçiriliyor o zaman. Ama pazartesi neden en çok izlenen gün onu ben de anlayamadım. Ya şunu okey. Hani aileyle vakit geçirmece. Ama bunu çözemedim daha. Günün stresini atmak için mi acaba? Olabilir. Beyaz yakalı agalardan stres atma şeyi. Burada bir de harita var. Hangi ülke ne izlemiş diye. Biz en çok anal izlemişiz. Sizden utanıyorum. Utanmalıyız. <laughs> Bir tane gazete başlığı vardı öyle. Utanmalıyız. Utanıyorum. <clears throat> Başka bir şey bulamadık mı? <laughs> Rusya'ya bak. Rusya Rus pornosu izlemiş. Milliyetçilikte Rusça gibi ol. Gerçi şey değil mi? Asıl milliyetçilik kendi ülkenin vatandaşının pornosunu izlememek. Bir Türk'ü sikemezsin falan diye böyle. Hayır reddediyorum Türk porno sektörünü. Kimse Türk sikemez. İzlemeyeceğim. Asıl milliyetçilik bu da olabilir. Greek <laughs> neyse. Yani burada Avrupa'da da bayağı şey var. Anal. <clears throat> Bu ne? İtalya'da mature. Gri olan ne? Data yok bu bölgede. Buna burada Japon. Buralarda reality var. Kırmızı neymiş? Milf'miş. Anlamaktayım. Böyle bir şey işte. Biz ya buraya baktığımda anlıyorum ki biz kısık sesleriz.
<coughs> Bu tablo bana onu gösteriyor. <laughs> Türkiye komple kolonoskopi uzmanı gibi amına koyayım yazmış. Bu arada kim o yazan da bakalım. Ona katılıyorum. Unstable'a. Ya Ebonivon'un konuyla hiçbir alakası yok. Lütfen kardeşimin adını buradan silin. Şuna bak, Afrika'yı ele geçirmiş. Özür dileyelim. Bize bir Adana, yanında da şalgam, ortaya da lahmacun alalım Adana'dan önce. Hemen hazırlıyorum sevgili kardeşim. Bu nedir Fatih'cim? O ne lan? Niye böyle bir şey yapıyor oğlum? Bu ne deli lan millet? Başıboş insanlar toplansın belediyeler tarafından lütfen. Birazcık gergin bir adama denk gelsen yazık anasını satayım. Kıracak ağzını burnunu, ağlayacaksın gülüm ondan sonra ya. Doğal yaşam alanlarını yok ettiğiniz için kekolar işte böyle metrolarda <laughs> milletin altından sürünüyor. Allah'ın sessiz kulları. Bak hiç sesini duyuyor musun? İzle videoyu. Can bu, can, can. <laughs> Neyse ama iyi tarafından bakmak lazım. Metro temizlendi yani. Tozu toprağı ne varsa aldı götürdü montuyla. Allah razı olsun. Onlar bizim hijyenimiz için çalışıyorlar. Yeter diyoruz.
Thank you.
Bu olaya dün baktık ya. Oğlum bu arada kızın Instagram profilini bulmuşlar. Gördünüz mü onu? Yani iddia ediliyor onun olduğu. Ve korkutucu bir Instagram profili var. Ha, Arda'nın yerinde olsam korkarım. Çekinirim yani. Durmam kızı gördüğümde falan. Basar giderim. Burada var mı? SS'i falan bulsam gösterirdim ama yok herhalde burada. Hah, atmış bak birisi çete. Olamaz, Arda'nın pipisi. Dur kardeşim Arda'cığım bir saniye. Bak. Profil bu. Arda, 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 Modric, Arda, Arda, Arda. Daha aşağıda da var bu arada. Arda, Arda, Arda diye. <coughs> Aman kardeşim Arda'm dikkat et sakatlamasın. Kardeşim oyuna girmeni bekliyoruz artık. Top tepiklemeni bekliyoruz.
Aynı şeyi bir erkek ünlü bir kadına yapsa ortalık yıkılırdı. Evet. Baya sapık orospu çocuğu falan diye taşlanırdı yani. Bu kadın da ufak tepki gördü de ciddiye alınmadı dediğin gibi. Tam tersi olsaydı öteki taşlanırdı dediğin gibi. Biri falan döverdi orada yani. Hele Türkiye'de falan olsa ananı sikeyim. Bak bak. Kardeşim profili bu. Arda. Arda'nın forması. Arda'nın videosu. Videoyu atmış zaten. Arda, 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 Arda. Arda, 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 Arda. Oğlum bence bu kadar fotoğraf çekiliyorsa bu kadın kulübün bir şeyi ve burada fuck me falan demiyor, başka bir şey diyor. Yani yok, şu anki bilinen gibi ise, hani random bir kadınsa ve harbiden bunu diyorsa, Arda da her seferinde durup fotoğraf çektiriyorsa daha da garip. Arda kaç oğlum? Tesiste giriş çıkışta çekiliyordur. Hacı her antrenmana gidiyor mu ya? Bir ara Beşiktaş'ta bir çocuk vardı. Bir maç oynandı, hatırlıyorsunuz değil mi onu? Ha işte o çocuk şu anda yemek sepetinde kurye. Demek ki yeteneksizmiş diye yorumladım hocam.